Ah ulan Zehra ah. Ne gurur bıraktın bende ne bir şey. Canım kardeşim. <clears throat>
Buyurun hocam.
Merhaba hanımlar. Oturabilir miyim?
Tabii buyurun hocam.
Tabii buyurun. Nasılsınız hocam?
Sağ olun Müberra Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. İşte biz de gördüğünüz gibi.
Hocam yeni çay demledim. İçer misiniz?
Bir tane alayım be.
Betül seninkini de tazeleyeyim mi?
Olur hayatım, zahmet olmasın.
Sevacığım çayın yanına kurabiyelerden de getir tatlım.
Oo, yine ikramlar ikramlar, sağ olun. Betül Hanım, gerçekten çok şanslısınız yani. Ne bileyim anneniz, güler yüzlü bir teyzeniz. Yani üzerinizde titreyen insanlarla beraber olmak güzel olsa gerek. Ha?
Benim bir de abim var.
Abiniz mi? Ben bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum ben bunu.
Abim. Yıllardır aradığım abim. Ben yıllardır onu arıyorum hocam.
Ne diyeyim? Umarım kavuşursunuz birbirinize.
İnşallah.
Seval. Seval. Seval.
Birazdan getireceğim çayınızı. Senin ne işin var burada? Sana demedim bir daha beni rahatsız etme diye. Ya sen ne laf anlamaz adamsın ya.
Ama böyle yapma Seval. Böyle yapma lütfen. Bak ben seni çok seviyorum. Ben sana ne aldım? Ha? Bak çok güzel bir hediye aldım.
Ya ne hediyesi be? Ne hediyesi?
Kolye aldım. Çok...
Al o hediyeni.
Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben ilişkimizi tekrar kurtarabilmek için sana hediye alıyorum. Üzerime düşen ne varsa yapıyorum. Lütfen biraz sorumluluk al. Sen de böyle şeyler yap. Sen benim karımsın ya.
Ne karısı be gerizekalı. Boşandık biz. Şunu o kalın kafana sok. Boşandık.
Sen de şunu kafana sok Seval Hanım. Ben seni hayatta bırakmam. Ahan da buraya yazıyorum. Anladın mı? Sen benim karımsın. Sorumluluk al biraz. Üstüne düşen vazifeyi yap.
Ben şimdi üzerime düşeni yapacağım.
Üstüne düşen derken ne anladı acaba?
Allah senin cezanı versin.
Hayır, ben seni çok seviyorum. Hayır, hayır.
Cami. Şükürler olsun Allah'ım. Ya ne kadar kolay yerdeymiş. Hay Allah razı olsun adamdan. Ne güzel tarif etti. Bak şıp diye buldum işte. Ay, o garip adama ben inanmamalıydım ya. Dön dolaş aynı yere gel. Neyse cemaati bekletmeyeyim ben.
Evet. Muhterem cemaat. Bazen çok sevdiğimiz, kavuşmak istediğimiz bir insan hakkında yalan da olsa gelen bir haber üzerine nelerimizi vermeyiz ki? Tıpkı şu defterden size okuyacağım hikayedeki gibi. Bakın, Mevlana'nın Şems-i Tebrizi hakkında verdiği haber üzerine yalancı bir adama para vermesi gibi. O adam yalancı denildiğinde de ben onun yalanına bu altınları verdim. Doğruyu söyleseydi zaten canımı verirdim demesi gibi. Evet muhterem cemaat. Bazen insan kavuşmak için uğrunda canını verdiklerine kavuşuyor kavuşmasına da. Onu bulduğunda şöyle sarılıp bir seni buldum bile diyemiyor. İşte o yüzden bu dünya bir imtihan dünyasıdır sevgili cemaat. Bunu sakın unutmayalım.
Sakın bir daha karşıma çıkma.
Sen benimsin Seval. O şeyi 100 kere kafama atsan da bunu unutma. Sen benimsin. Sen de benimle evlenmek istiyorsun. İtiraf et, itiraf et hadi. İtiraf etsene.
İtiraf ediyorum.
Şükürler olsun sana. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe.
Lan hamur gibi yığıldı herif. Lan bayılttın adamı.
Amca, amca iyi misin? Ya daha git bir taksi çağır hastaneye götür.
Lan nereden bulacağım taksi şimdi? Kava yaptı.
Amca, ya gider bulursun. Git hastaneye götürelim adamı ya git.
Taksi, taksi, taksi dur. Dur, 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 dur. Yardım et, yardım et abi. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk, çek, çek. Abi yardım et, bir yardım et. Sen otur abi, sen al. Tut abi, tut. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır, kaldır. Getir abi, tut. Abi kaldır, bacaklarından tut sen.
Teşekkür ederim hayatım. Sağ ol.
Maşallah. Herkesin gecesi çok güzel geçmiş anlaşılan. Ne yapıyoruz? Tıp mı oynuyoruz?
Amcacığım, tuzluğu alabilir miyim lütfen?
Tabii canım. Al canım.
Teşekkür ederim.
Ben yokken bir şey mi oldu ya? Melis'ciğim, reçeli uzatır mısın?
Tabii.
Teşekkür ederim. Ben bugün var ya acayip heyecanlıyım. Yani bugün benim yeni hayatımın ilk iş günü. <laughs> O yüzden yani.
Semih, yeni işin hayırlı ve uğurlu olsun evladım.
Çok teşekkür ederim Ekrem amcacığım. Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gel.
Merhaba.
Oh, hayatım hoş geldin.
Hoş buldum.
Geleceğini niye haber vermedin?
Sürpriz yapamaz mıyım canım?
Yapabilirsin tabii.
Çok güzel bir şey oldu. Gelirken tüp bebek merkezine uğradım. Raporlar çıkmış.
Yani?
Yanisi doktorlar bebek sahibi olmamız için hiçbir engel olmadığını söyledi.
<laughs> Aşkım!
Canım.
Açalım canım ağzımızı biraz. Evet.
Merhaba doktor hanım.
Buyurun hocam.
Ben muayene olacaktım da.
Hocam ben çocuk doktoruyum ama.
Ha, doğru. Çocuk doktoruydunuz değil mi? De insanın çocukluktan kalma hastalıkları da olabiliyor değil mi? Ne bileyim kaba kulak, su çiçeği. Ama onlar eskiden de diyorsunuz.
Hocam hastalığınız neydi?
Yok bir şey doktor hanım, yok bir şey. Önemli bir şey değil. Buyurun siz devam edin. Maşallah. Ha. Kaç diploma var orada? Kardeşim benim. Bu kadar zeki miydin kız sen? Canım benim. Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler hocam.
İyi günler Müberra Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Vallahi Betül Hanım'ı çok iyi yetiştirmişsiniz ya. İnsanlara yardım etmekten mutluluk duyuyor. Çok güzel bir kalbi var.
Kızım kendini yetiştirdi Ziya hocam. Benim öyle fazla bir etkim olmadı.
Yok yok öyle demeyin. İyilikseverlik de belli ki size çekmiş.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
Sizden de efendim.
Hayırlı günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Kardeşimi yetim öksüz bırakmadın, onu büyüttün ya. Ben de sizi yalnız bırakmayacağım. Artık ailem sizlersiniz. Görüşürüz kardeşim.